Kaldığımız yerden. Teknikerimiz sevgili İnanç abimiz bizlerle. Nasılsın İnanç abim?
Çok teşekkür ediyorum canım benim. Ee, her şey güzel gidiyor. Ee, gerçekten de bu etkinlikte, Malatya Tanıtım Günlerinde. Ve tabii ki insanlar böyle önümüzden geziyor, geçiyor, dolaşıyor. Ya diyor bu insanlar ne konuşuyor sanki bakışları var sanki birazcık da onu görüyorum ben.
Bunlar ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Ya bizim işin aslında güzelliği bu. Hani bir radyo istasyonunda dış yayın yaptığın zaman herkese muhatap olmak e, durumunda kalıyorsun. Eğleniyorsun, eğlendiriyorsun. İnsanlar sana geliyor. Şarkılar, türküler istiyorlar mesela. İşte bir süre mesela işte karşımıza belediyeler var. Mesela gelebilirler, abicim bize bir şarkıyı çalar mısın diyebilirler mesela. Değil mi? Bak bakıyorlar oradan, bakıyorlar, bakıyorlar.
Çalacağım. Çalacağımız en güzel eserler Doğanyol Belediyesi'ne, Kale Belediyesi'ne, Kuluncak Belediyesi'ne de armağanımız olsun o zaman.
<laughs> Tabii şu anda bizim görmüş olduğumuz tabii görüş açımızdaki belediyeler bunlar tabii ki sevgili Sarı.
Aynen.
Ondan dolayı diğer belediyeler darılmasınlar, gelsinler, hop çok güzel muhabbet yapalım. İn...
Darende Belediyesi'ni de görüyorum buradan. Onlara da selam olsun. Çalacağımız en güzel eserler armağanımız olsun.
Tabii yani e, dediğim gibi yani eğlenceli bir ortam oluyor her şeyden evvel. Ondan sonra tabii bulunmuş olduğumuz şu anki yer- yerimiz de tabii ki e, belediyelerin bulunmuş olduğu stand alanında. Yani içeriye girdiğiniz zaman arkadaşlar Yenikapı içeri girdiğiniz zaman hemen sağdaki çatıda girdiğiniz zaman hemen bizi görüyorsunuz. Gelelim konuşalım. Bak az evvel mesela bir tane arkadaşımız geldi. Şiir yorumladı. Malatya ile alakalı bir şiir yorumladı. Malatyalıların bu huyunu çok seviyorum ben. Felaket memleketlerine bağımlılar. Ben mesela Boşnağım. Ondan sonra ama Malatyalılar hakikaten de yani Malatya, Malatya, Malatya böyle yardırıyorlar resmen ya. Dünyayı yıkıyor adamlar yani. Böyle bir memleketçilik var. Böyle bir memleket sevgisi var her şeyden evvel.
Evet.
Ki benim Malatyalıları gerçekten de beni en çok etkileyen zaten durum da bu. Hep böyle olması lazım mesela.
Vallahi ben Malatyalıların içinde Malatyalı oldum.
<laughs> Ben de boşnağım.
Kendimi artık öyle hissediyorum.
<laughs> Ben de boşnağım. Bu radyonun teknikeriyim aynı zamanda arkadaşlar. Ve gerçekten yani sıcakkanlı insanlar, sevgi dolu insanlar. Yani adamlar e, yani kayısı üzerine her şeyi yapıyorlar. Kolonyasını yapmışlar ya.
<laughs> Kayısı kolonya.
<laughs> Uzattılar böyle önüme döktüler. Ondan sonra ben normal kolonya...
Golf. Golf'tu sanırım.
Efendim?
Golf.
Bilmiyorum adını tam olarak.
Bize dün gönderdiler.
Ha? Ondan sonra elime döktüler. Ondan sonra yüzüme bir vurdum. Dedim bu kayısı ya dedim. <laughs> Yani, ama güzel, hoş yani. Ee, böyle bir güzel bir atmosfer de var burada. Akşamları da zaten işte konser alanımızda Malatyalı sanatçılarımız e, daha çok e, sahne alıyorlar. Yani gelin buraya. İstanbul'da ne kadar Malatyalı varsa herkes buraya gelsin.
Tek Malatyalı değil tabii ki.
Gül.
Herkes komşusunu alsın, akrabalarını alsın gelsin.
Tabii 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 yani. Yani gelsinler yani. Ulaşım son derece basit. Metro ile gelebilirler, Marmaray ile gelebilirler, otobüsle gelebilirler. Her türlü şekilde gelebilirler ve buradaki standların ayrıcalıklarından, güzelliklerinden faydalanabilirler yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Var mı ekleyeceğim bir şeyler?
Benim yok.
Yok, zaten her şeyi konuştum ben.
Ay, bayağı konuştun.
Tamam, yayın bitti.
<laughs>
Yayın bitti. Hadi arkadaşlar görüşürüz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım benim.
Bana şereflendirdin beni.
Hadi bakalım görüşmek üzere. Sağ ol. Sağ ol.